Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir ikram tarifi paylaşacağız. Bir börek tarifi. Adı katmerli börek. Yapımı çok kolay, malzeme listesi de çok az ama isterseniz neler gerekli önce öğrenelim. iki adet yufka, iki adet yumurta. İçi için yarım kalıp beyaz peynir, üzeri için bir çorba kaşığı margarin ve bir çay bardağı zeytinyağı. Malzeme listesinden sonra yapımına hemen başlayalım. Öncelikle bir çorba kaşığı margarinimiz vardı, onu erittik. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağını katıyoruz. Mevcut yağımızla böreğimizi pişireceğimiz tepsiyi yağlıyoruz. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. İki adet yumurtamız var demiştik. İlkini kırıyoruz. Bir güzel çırpıyoruz. Şimdi birinci yufkamızı masaya açıyoruz. Ve üzerine çırptığımız yumurtayı koyuyoruz. Şimdi her tarafını yayacağız. Güzel bir şekilde yaydıktan sonra yufkayı kare şekline getiriyoruz. Biraz üzerine çok az yağ sürüyoruz. Şimdi peynirimizin yarısını üzerine sürüyoruz. Artık kesiyoruz.
Evet. Şimdi her kareyi verev olarak rulo yapıyoruz ve yağladığımız fırın kabına diziyoruz. İkinci yufkanın da son böreğini tamamladık. Şimdi yağı üzerine gezdiriyoruz. Biraz kızartma havasında olmasını istediğimiz için bol bol sürmemizde hiçbir sakınca yok. Bu arada fırınımızı da yüz doksan derecede ısıtmaya başladık. Artık böreği fırına verebiliriz. Altın rengini alana kadar pişiriyoruz. Katmerli börek fırından çıktı. Mis gibi kıpkırmızı. Şimdi servis tabağına aktaralım. Sıcak sıcak servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde yapımı oldukça kolay, lezzetli, güzel bir börek tarifi paylaştık. Katmerli börek. En kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.